Herkese merhaba, MadOrca Gaming'e hoş geldiniz. Çıkışın üzerinden yalnızca bir hafta geçmesinin ardından Baldur's Gate üç her geçen gün rekor üzerine rekor kırmaya devam ediyor. Oyunun Metacritic skoru bugün itibariyle doksan yedi, kullanıcı skoru ise dokuz nokta üç. Tüm bunların yanı sıra en şaşırtıcı noktaysa bu kadar niş olan bir oyun türünün böylesine büyük bir kitle tarafından oynanıyor oluşu. Oyunu aynı anda oynayan kişi sayısı sekiz yüz binin üzerine çıktı ve ortalama altı yüz binin üzerinde seyretmeye devam ediyor. Oyunun yapımcısı Larian Studios bile böyle bir ilgi ve başarıyı eminim ki beklemiyordu. Son bir haftada boş olan tüm vaktimi Baldur's Gate oynayarak geçirdim ve bu videoda sizlerle oyunda hayatınızı kolaylaştırabileceğini düşündüğüm on beş tüyoyu paylaşmak istiyorum. Videoyu beğenmeniz ve kanala abone olmanız benim ve kanalın geleceği için çok önemli. Şimdiden desteğiniz için çok teşekkür ederim. Dilerseniz lafı daha fazla uzatmadan başlayalım. Mutlaka her konuşmayı ekibinizdeki en yüksek karizmaya sahip olan karakterlerden biriyle yapmaya özen gösterin. Eğer karakteriniz yeterince karizmatik değilse onun yerine konuşmaları zeka seviyesi yüksek olan başka bir karakterinizle yapmanızı öneririm. Birçok problemi sadece diyalog kurarak çözebileceğiniz gibi yüksek karizma sayesinde dezavantajlı olabileceğiniz durumları dahi tamamen avantajınıza çevirmeniz mümkün olacaktır. Oyun sürenizin büyük bir bölümünün konuşarak geçeceğini varsayarsak bir karakterinizi bu yönde geliştirmeniz sizin çok faydanıza olacaktır. Şimdi size kendi küçük ama işlevi çok büyük olan ve her karakterin çantasında mutlaka olmasını isteyeceğiniz bir eşyadan bahsedeceğim. Mum. Evet, bildiğiniz mum. Savaş başlamadan veya başladıktan hemen sonra çantanızı açıp karakterinizin yanına bir adet mum bırakın ve onu yakın. Daha sonra silahınızı bu yanan muma daldırın. Tebrikler, silahınıza ekstra ateş hasarı eklediniz. Yalnız savaş bittikten sonra mumları yerden toplamayı unutmayın. Tecrübe konuşuyor. Eğer ekibinizde uzun menzilli silah kullanan bir karakter varsa bu tüyo çok işinize yarayacak. Etrafta gördüğünüz sandıkları çantanıza atabildiğinizi biliyor muydunuz? Bu sandıklardan iki üç tanesini yanınıza alın. Savaş başlamadan pozisyon alırken bu sandıkları üst üste dizin ve tepesine çıkın. Artık düşmanlara göre yükseklik avantajınız var ve vereceğiniz hasarda bu sayede bonus kazanmış olacak. Oyunda kullanması bedava olan ve her karakterin sahip olduğu çok küçümsenen bir özellik mevcut. İtme. Yanınıza yaklaşan düşmanları iterek yere düşürdüğünüzde onlara karşı avantaj kazanacaksınız. Daha da güzeli, eğer düşmanlar yüksek bir yerin hemen yanında duruyorlarsa onları itip aşağı düşerek ölmelerini izleyebilirsiniz. Eşyaları karakterler arası transfer ederken veya işinize yaramayan ne varsa her seferinde tek tek seçmeniz gerektiğinden bıktınız mı? Kontrol tuşuna basılı tutup eşyaları tek tek seçebileceğiniz gibi Shift tuşuna basılı tutarak da bir baştan diğer bir başa hepsini tek seferde seçmeniz mümkün.
Eğer siz de benim gibi etrafta gördüğünüz ne varsa toplamaktan keyif alıyorsanız karakterinizin beli ve sırtı bu durumdan hiç memnun olmayacaktır. Belli bir yükün üzerinde eşyanız varsa karakteriniz için bırakın koşmayı, yürümek bile işkence haline gelecektir. Ancak çantanızda yer kaplayan ve kullanmayı düşünmediğiniz ne varsa kampta bulunan sandığınıza istediğiniz an bu eşyaları otomatik olarak göndermeniz mümkün. Envanterinizi açıp herhangi bir eşyanın üzerine sağ tıkladığınızda buradan kampa gönder şıkkını seçerek bu eşyaları gönderebilir ve karakterinizin hayır duasını alabilirsiniz. Özellikle ne kadar kamp erzağınız varsa kampa göndermenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Zira bu malzemeleri vereceğiniz uzun molalar sonunda sadece kampta kullanabiliyorsunuz. Envanterin bir süre sonra nasıl bir çöplüğe dönüşeceğinden bahsetmiştim. Ancak bunu organize etmemiz göründüğü kadar zor değil. Oyunda gezerken sağda solda bulacağınız sırt çantaları veya keseleri kullanarak silahları, satacağımız ganimetleri veya topladığınız otları düzenli bir şekilde saklayabilirsiniz. Annem görse gözleri dolardı eminim. Baldur's Gate üçte çevremizde gördüğümüz ve gücümüzün yettiği hemen her şeyi fırlatabiliyoruz. Bunlardan en küçük ama en önemlilerinin başında iksirler yer alıyor. Partinizde yere düşmüş ve ölmekte olan karakterlerin yanına koşup onları kaldırmak veya büyü yaparak iyileştirmek yerine çantanızda bulunan bir iksiri direkt üzerlerine fırlatabilirsiniz. Ayrıca çantanızdan çıkarıp yere koyduğunuz bir iksire saldırı yapıp kırarsanız yakın çevresinde bulunan tüm parti üyeleri iyileşecektir. İksirlerle ilgili bilmeniz gereken başka bir şey de oyunun istediğiniz herhangi bir bölümünde ister savaşta olun ister olmayın karakterler arası iksirlerinizi dilediğiniz kadar transfer edebilecek olmanız. Oyunda çok fazla farklı mekanik ve bir o kadar da fazla terim bulunmakta. Oyunun bu anlamda Türkçe desteğinin olması her şeyi anlayabileceğiniz anlamına gelmiyor. Peki ne yapacağız? Bir eşyanın veya bir büyünün üzerine gelip incelediğinizde ve çıkan açıklamalara baktığınızda bazı kelimelerin farklı renkte yazılmış ve altlarının çizili olduğunu göreceksiniz. Bunlar hakkında daha detaylı bilgiye sahip olmak için eğer ayarlardan hiçbir tuşu değiştirmediyseniz klavyenizin T tuşuna bastığınızda açıklama penceresi yerinde sabitlenecek ve altı çizili diğer açıklamaları okumanıza olanak verecektir. Yine de anlamakta zorlandığınız ve kafanızı karıştıran herhangi bir konu varsa aşağıda bulunan beğen ve kanala abone olma butonlarını tıklayıp bir sonraki videoda sorularınıza cevap bulabilirsiniz. Yorum olarak yazarsanız da mümkün olan en kısa zamanda sizlere cevap vermeye çalışacağımdan emin olabilirsiniz. Satış yaparken her objeyi sürükleyerek değerli vaktinizi harcamayın. Satmak istediğiniz ne varsa çift tıklayarak bunu otomatik bir şekilde de yapabilirsiniz. Ayrıca toplu satış yapmak isterseniz satmak istediğiniz tüm ürünleri sağ tıklayıp malları ekle seçeneğini seçin. Daha sonra tüccarlarla konuşurken tepede bulunan ve muhtemelen şimdiye kadar fark etmemiş olduğunuz küçük düğmeye tıklayın. Envanteriniz daha önceden işaretlemiş olduğunuz eşyalarla değişecektir. Hayırlı satışlar. Oyunun size söylemediği ve büyük ihtimalle gözden kaçırmış olabileceğiniz bir başka konu da tüccarlarla ilgili. Satış veya takas yapabileceğiniz N P C'ler tüccarlarla sınırlı değil. Karşılaştığınız bir N P C ile konuşmaya başladığınızda ekranın sol altında bulunan şu tuşa basarak takas yapabilirsiniz. Hatta savaşmadan hemen önce konuştuğunuz düşmanlarla bu özelliği kullanarak ellerinde bulunan silahları satın alıp size karşı bu silahları kullanmalarına engel olabilirsiniz.
Çantanızda bir ton silah ve zırh var ama karakterinizi giydirirken bunları bulmakta zorlanıyor musunuz? Doğru yere geldiniz. Karakterinizin silah ve giysi slotlarına tıkladığınızda oyun size çantanızda bulunan ve o slota takabileceğiniz tüm eşyaları gösterecektir. Bu şekilde yan yana duran eşyaları karşılaştırmanız da daha kolay olacaktır. Oyunun size söylemediği ancak serinin daha önceki oyunlarını oynayanların bileceği ve çok önemli olan kısa yollar mevcut. Bunlardan ilki Alt tuşu. Alt tuşuna bastığımızda yakın çevremizde bulunan tüm nesnelerin isimleri ekranda belirecektir. Çıplak gözle göremediğiniz ama sizin için önemli olan her şeyi bu sayede görüp almanız kolaylaşacaktır. Eğer kırmızı renkte yazılmış bir obje görürseniz onları alırken son derece dikkatli olun. Bu durum sizi gören biri olursa suçlu duruma düşmenizi ve çevredeki N P C'lerin size saldırmasına yol açacaktır. Ancak gizliliği yüksek bir karakter ile bu objeleri çalmayı deneyebilirsiniz. Bunun dışında turuncu olarak göreceğiniz objeler de ana veya yan görevlerde işinize yarayacak önemli objeleri temsil ediyor. Shift tuşuna basılı tutarsanız düşmanların menzilini görebilirsiniz. Savaşmayı düşündüğünüz bir grup düşman varsa tur bazlı moda girin ve Shift tuşuna basılı tutarak düşman menzilinin dışında kalacak şekilde onlara yaklaşın. İlk saldırıyı siz yaptıktan sonra sıra yine size geçeceğinden bu durumdan maksimum avantaj elde edeceksiniz. Oyunda karakterlerinizi gizlenme moduna tek tek almak yerine Shift'e basılı tutarken C tuşuna basarsanız tüm ekibiniz aynı anda gizlenme moduna geçecektir. Tabi bunu yaparken gölgede kalmaya özen gösterin. Eğer yakında mum gibi bir ışık kaynağı bulunuyorsa üzerine su büyüsü yaparak veya su şişesi fırlatarak da söndürebilirsiniz. Umarım daha önce bilmediğiniz ve size faydalı olacak bilgiler vermişimdir. Baldur's Gate ile ilgili aklınıza takılan veya bu kanalda özel olarak görmek istediğiniz bir konu varsa lütfen bana yazın. Videoda rastlamadığınız bir tüyo vermek isterseniz de bunu yorum bölümünde paylaşmayı unutmayın. Bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanala abone olmayı ve daha sonraki videolardan haberdar olmak için zile basmayı unutmayın. Yeni bir kanal olduğum için desteğiniz benim için çok çok önemli. Şimdiden çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. İyi günler ve iyi oyunlar.